Seleme artlar gece gireceğiz. Bazı yerleri kesiyorum. Çok korkuyorum. Bir şey olmaz. Çıkalım. Cere ver felene demeyin. Zaten çekecektim. Nereye girek? Bulamadım. Ana bu geliyor. Başka yere girek. Çıkamadım lan. Çok yavaş yürüyor bu. O gelene kadar ben okulu turlarım. S S S S S S. Bu ablanın yanına geldi iman. Seçiyoruz. Geldik, sinir edelim. Bu arada oynarken aşırı korkuyorum. Geliyor. Işıklandım. Geliyor mu? Görünürde yok. İsinlenip bakacağım. Allah tövbe bismillah. Abla yapma. Kaç keze kaç. Ucusa geçtim. Arabaya binip ezeceğim onları. Salak iskelet hala yok. Binelim. Gel gel salak abla. Öl lütfen. Geliyor mal. Gel ezeyim seni. Lan mal. Göklerde kartal gibiydi. Havada uçmayı severdi yazık. Lan bu bırakmıyor. Ölüp ölüp diriliyor, polise gideceğim. Gel gel gebercen şimdi. Az kaldı ucuyum. A geldik. Selam polis abla. Bu doğuyor. Kavga çıktı. Ne oluyor lan? Salaklar. Polis abi ölüyor. Bu salak ne yapıyor? A geberdi.
انت ايه؟ مش كفاية عليك تجرحني.
Rahmetli polis olmayı severdi. Görüşürüz.